Lan para yok ki fiş alalım ya.
Cebime koyuyorum, hiç bakmıyorum bile.
İnsanlara 5000 lira ceza kesmenin hiçbir anlamı yok.
Devlet kazansın.
Müşterinin fiş alıp ya da almadığını bilemez ki.
Yani nereden para koparacaklarını şaşırıyorlar.
Fişlerinizi diyor bana getirin diyor, ben diyor buradaki dükkandan giderlerinden düşeyim diyor.
Alışveriş yaptıktan sonra fiş alıyor musun?
Almıyorum genelde.
Artık alışveriş yaptıktan sonra fişini almayanlara 5000 TL ceza var. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Alıyorum, alıyorum. Şaka yaptım, alıyorum fişimi. Alacağım artık. Neden alacağım peki? 5000 lira ödememek için mi sadece? Yani bence güzel olmuş. Çünkü o fişleri toplayıp başka... Mesela benim burada bir abilerim var. Fişleriniz diyor bana getirin diyor, ben diyor buradaki dükkandan giderlerinden düşeyim diyor. İşleteyim diyor. Yani o yüzden böyle yolsuzlara karşılık fiş almamız lazım. Caydırıcı bir ceza. İşte bak abi almış fişini, koymuş cebine. Böyle olmalıyız. Değil mi abi?
Hiç fiş almam ya. Ya verenlerden alıyorum da genelde cebime koyuyorum, hiç bakmıyorum bilene yani. Bence caydırıcı ya. İster alır ister almaz. Çoğu alıyor, çoğu almıyor. Mesela ben alıyorum, hiç bakmadan cebime koyuyorum.
Valla iyi olmuş. Eskiden KDV vardı. Zaten çok alıyorduk. Hiç almadan çıkmıyorduk. Sonra KDV kalkınca biz de rahat davrandık. Ama şu anda alışveriş yaptım, aldım fişimi. İşveren için caydırıcı tabii ki. Alsınlar derim. Yani devlete yardımcı olmak amaçlı vergi kaçırmasınlar diye alınması lazım bence.
Alışveriş yaptıktan sonra fiş alıyor musunuz?
Alıyorum. Ya zaten ülkemizin durumu ortada. Bir de insanlara 5000 lira ceza kesmenin hiçbir anlamı yok diye düşünüyorum. Doğru bir karar ya da değil ama bir yerden sonra kesip atmak lazım.
İyi olmuş. Yani yapacak bir şey yok. Devlet kazansın. Tabii ki birden uygulamak doğru değil. Alıştıra alıştıra olması lazım.
Alıyorum da veriyorum da. Ya doğru bir karar yani. Ben de işletmeciyim, esnafım. Kastamonuluyum. Kastamonu'da dükkanımız var. Gezmeye gelmiştik. Öyle iyi denk geldi yani. Mantıklı bir karar bence, güzel. Birden uygulanması saçma ama bence doğru bir karar. Ben bırakıyorum oraya. Alırsa alır, almazsa kendisi bilir. Ben verdim sonuçta yani. Oraya kaçıyor mevzu. Denetleme az şu an. Bu konularda denetlemeye gelmiyorlar. Zaten bilemez ki. Nasıl bilecek? Müşterinin fiş alıp ya da almadığını bilemez ki.
Haksızlık. Yani nereden para koparacaklarını şaşırıyorlar artık. Her yerden devlet bizden para koparıyor. Yani normalde zaten hep kartla alışveriş yapıyoruz ve dekontlarımızı alıyoruz. Onun için ekstra bir fiş almanın da ne anlamı var? İşte toplumu sömürmek için, para toplamak için devleti artık nasıl sömüreceğini bilmiyor.
Fiş alıyor musun?
Evet. Doğrudur herhalde yani sonuçta işletmenin ne yaptığını bilmiyoruz yani. Onun için almakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Ya pek alışveriş yapmıyorum. Para yok ki alışveriş. <laughs> Ekmek alıyorum, başı da alayım ki. Başlarım onun 5000 TL'sini. La para yok ki fiş alalım ya. Bir ekmek alıyor, bir ekmek fiş mi olur?
Zaten insanlar ekonomik kriz etkisindeler. Yani doğru değil. Pazarlık payı oluyordu. Yani o da kar sayılıyordu tabii ki. Yani üzgünüm diyeyim. Zaten daralmış durumda insanlar.